Hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Ankara'daki otelimize geldik. Otelimizde hmm, şimdi terasa çıkıyoruz. Terasa doğru gidiyoruz. Aa, burası teras değil miydi ya? Biz altıncı kattayız. sekiz kat var burada sanırım. Yukarı.
Hı hı.
Asansörle ben yukarı bastık. Sizde yeşil mi göz sizde yeşil gözüküyor. Bizde sarı gözüküyor. <laughs> Anneme bakın ya. Arkadaşlar bu arada an, an, annemi seviyorsunuzdur. Size öpücük atıyor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Parmağım kırık olsa bile size hala video atıyorum. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Umursamıyorum direkt parmağımın kırık olduğunu. Çarşamba bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Ee, çarşamba günü geçiyor arkadaşlar. Çarşamba günü de arkadaşımla buluşuyorum. Çarşamba günü belki video gelebilir. Ee, arkadaşımla alakalı. Birazdan da dönünce terasta hmm, e, oda, oda vlog videosu çekeceğim. Odamızı tanıtacağım. Şey, şeyi tanıtamadım. Değil mi anne?
Neyi?
Ee, neydi? N G Otel.
Aa,
Onu tanıtamadım.
onu keşke tanıtsaydım.
Boş ver zaten. O çok büyüktü. Ben onu tanıtmam imkansız. Ama bu da ya da idare eder. Çok güzel bu da. Terası var bunun bak.
Beş.
O beş yıldızlı o. Önceki de beş. Hazır mısınız? sekiz. Bastım. Ha. Ah. Niye gitmiyor?
Gidiyor.
yediye gidelim. Ha sekiz havuz.
Gidiyor. Hı hı. Evet.
Ne? Ha biz bir kat yukarı çıktık. Yani aslında merdivenden de yürüyebilirdik. Teras burası. İstanbul.
Işıkları. Bekle buradayım.
Anne. Anne. Arkadaşlar videonun kalitesi düşüyor. Bye bye.